Bizimki kadar tahrif edilmiş, değiştirilmiş, başkalaştırılmış ve yeni nesillere aktarılmış değildir. Yani tarihte en fazla değişime, dönüşüme uğrayan, en fazla tam tersi istikamette aktarılan tarih maalesef bizim tarihimizdir. Ve bu 1000 yıllık serüveni ele alan kitabımızda ele aldığımız bir kavram var. Temel kavram ihanet kavramı. İhanet gerek bireysel bazda olsun, gerek devlet bazında olsun, hiçbir zaman affedilmemesi gereken, insanın yaratılış gayesine asla yakışmayan çok değersiz bir kavram. Ama maalesef tarih boyunca kurduğumuz onca devlet içerisinde maalesef hep bu ihanet kavramını görmüşüz ve koskoca devleti aliye, o üç kıtaya yayılan, bugünkü Türkiye'nin 30 katı büyüklüğündeki Osmanlı İmparatorluğu bile maalesef geri kalmışlıktan değil, ihanetler sebebiyle yıkılmış, dağılmış ve parçalanmıştır. Öncelikle kitabımızda Selçuklu döneminden başlıyoruz. Nizamülmülk ve Hasan Sabbah mücadelesi. Bu isimleri tanıyan var mı aranızda? Evet. Nizamülmülk biliyorsunuz Selçuklu'nun en ünlü veziridir. Hem Alparslan'a hem de Melikşah'a vezirlik yapma payesine erişmiş ve dünyanın en zeki adamlarından birisi. Siyasetname isimli bir eseri var. Buna karşılık tam olarak bunun karşısında ise Hasan Sabbah isimli ve dünyada ilk kez suikast kavramını literatüre kazandıran çok zalim bir adam var. Dünyada ilk kez suikast kavramını Hasan Sabbah oluşturmuş. Öyle bir oluşum, öyle bir terör örgütü kurmuş ki yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük terör teşkilatını, yani Haşhaşileri oluşturmuş. Bundan 1000 yıl öncesinden bahsediyoruz. Bunu nasıl başarmış? Öncelikle İran bölgesinde Zagros Dağları'nda Alamut Kalesi isimli bir kaleyi ele geçirmiş. Alamut, kartal yuvası demektir. Ve burayı tarih boyunca Moğollar dışında kimse ele geçirememiş. Çok zor bir yerde. Alamut Kalesi'nin içerisinde öyle bir düzenlemiş ki adam buraya yalancı bir cennet yapmış. Hani biz öldükten sonra ahiret inancımız var. Cennete ya da cehenneme gideceğimize inanırız. Adam o dönemdeki inanışa da biraz daha kendine göre revize ederek adeta kendini bir peygamber gibi yansıtıp ve Alamut Kalesi'nin içerisine yalancı bir cennet kurup pek çok insanı bu şekilde kandırmış ve katiller haline getirmiş.
Çok güzel düzenlemiş, yapay sütten ve baldan yapay nehirler bile yapmış. O dönemin en güzel kızlarını huri diye getirmiş koymuş. Ve bu katillere haşhaşi denilmesinde bir sebebi var. Çünkü Hasan Sabbah insanları kandırabilmek ve yalancı cennetine soktuğunda gerçekten inandırabilmek için haşhaş biliyorsunuz narkotik bir bitkidir. Haşhaşın bu narkotik etkisinden, yani uyuşturucu etkisinden faydalanmış ve o haşhaşı içenler o yalancı cennete girdiklerinde gerçekten Hasan Sabbah'ın kendilerini cennete soktuğunu düşünürler ve o ne derse onu yerine getirirlerdi. Hatta pek çok kişi kendi anne babasını öldürecek kadar Hasan Sabbah'a bağlanmıştı. Ve 1092 yılında Nizamül Mülk'ünde yine bu Haşhaşiler tarafından ve en yakın, en güvendiği adamları tarafından şehit edildiğini görüyoruz maalesef. Aynı şekilde Melikşah, Selçuklu'nun en güçlü hükümdarıdır. En yakınındaki insanlar tarafından şehit edilmiştir. Peki bu insanlar bunu neden yapıyor? Hasan Sabbah'a bağlılıklarından dolayı yapıyor. Örneğin Melikşah Alamut Kalesi'ne bir sefer düzenleyecek. Tam o sırada o gece sabahleyin gözlerini açtığında hemen yatağında boğazının yanına bir hançer saplanmış olarak uyanıyor. Hasan Sabbah üzerine sefer düzenleyecek. O gece çok iyi korunan bir hükümdarın odasına birisi girmiş ve boğazının yanına bir hançer saplayıp bir mesaj vermiştir. Demek istiyor ki Hasan Sabbah'a dokundurtmayız. Peki ona o kadar yaklaşmayı kim başarabilir? En yakınındaki insanlar, doğru mu? Ve işte bu sebeple hiçbir zaman Selçuklular Hasan Sabbah'la baş edememişler. Hatta dediğim gibi Nizamül Mülk de Melikşah da Haşhaşiler tarafından şehit edilmiştir. Oradan geliyoruz Osmanlı'ya. Maalesef Osmanlı'nın 36 tane padişahı var ama maalesef çok azını net olarak tanıyoruz, doğru mu? İşte Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman. En fazla tanınan, en fazla bilinen, en fazla sevilen padişahlar bunlardır. Hepsine canımız feda. Ama Osmanlı tarihinde kıyıda köşede kalmış, tabii bizim tarafından kıyıda köşede bırakılmış öyle padişahlar, öyle büyük kâmetler, öyle büyük insanlar vardır ki maalesef onlar bizim yitik hazinelerimizdir. Yitik hazine. Bizim ama yitirdiğimiz zenginliklerimiz. Bunlardan birisi de 2. Abdülhamit'tir. 2. Abdülhamit'in hayatıyla ilgili daha önce herhangi bir eser okuyan var mı aramızda?
Okudunuz değil mi az çok? Evet, 2. Abdülhamit, Necip Fazıl'ın bir sözü var onunla ilgili. Abdülhamit'i anlamak her şeyi anlamaktır der. Gerçekten Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı'nın tahtına geçmiş ve 33 yıllık saltanatı boyunca Cihan Devleti'ni ayakta tutmak için insanüstü bir performans sergilemiş. Peki Abdülhamit tahta çıktığında nasıl bir dönem vardı? Osmanlı'yı çepeçevre saran ne türlü ihanetler vardı? 1876'da Sultan Abdülaziz, Abdülhamit'in amcası olur. Bir askeri darbe sonucu tahttan indirilir. Aynen günümüz Türkiye'sinde askeri darbeler olduğu gibi Osmanlı'da da askeri darbeler vardır. Yani bazı kişiler ihanet ederler devletlerine ve darbe yaparlar. O dönemin seraskeri yani Genelkurmay Başkanı olan Hüseyin Avni Paşa, 2. Yavuz olarak görülen Sultan Abdülaziz'e darbe düzenler, tahttan indirir. Hatta iki bileğini kesip şehit ederler padişahı. Ve bundan sonra Osmanlı tarihindeki tek mason padişah olan 5. Murat tahta geçirilir. Ama 5. Murat'ın da çok fazla uzun bir saltanatı olmayacak. Sadece 93 gün kalacak. 93 gün sonra o da delirecek. Ve Osmanlı için bambaşka bir dönem başlayacak. Bu dönem 2. Abdülhamit dönemi. 2. Abdülhamit gerçekten o dönemin şartlarında dünyanın en zeki insanıdır denilebilir. Hatta Alman Prensi Bismarck'ın bir sözü var. Dünyadaki siyasi aklın %5'i bendedir diyor. Dünyadaki zekanın %5'i bende. %5'i diğer dünya hükümdarlarında, %90'ı da Abdülhamit'tedir diyor. Bunu bir Alman prens söylüyor. Yani böyle bir sözün muhatabı gerçekten çok ciddi bir zihni performansa sahip olmalı değil mi? Çok zeki bir insan olmalı. Ve gerçekten Abdülhamit deyince bütün ömrüne baktığımızda sırlarla dolu bir 33 yıllık saltanat söz konusu. Ve bu dönemde Osmanlı'yı çepeçevre kuşatan bir ihanet var. Birincisi Osmanlı'nın ordusu. Bu dönemde Yeniçeriler kaldırılmış ama çok daha önce hala Osmanlı ordusu darbe teşebbüsleri yapıyor. Ve bir cemiyet kurulmuş. İsmi İttihat ve Terakki Cemiyeti. Bu İttihat ve Terakki Cemiyeti Tamamen Osmanlı saltanatını devirmek ve bu şekilde kendi egemenliğini, kendi oligarşik egemenliğini hakim kılmak için Osmanlı topraklarında kurulmuş bir yapı. Ve İttihat ve Terakki'ye şöyle üye olunuyor. Buraya üye olmak isteyen bir kişi gidiyor bir mason locasına. Mason localarını duymuşsunuzdur değil mi? Evet. Mason locasında bu cemiyete üye olmak mümkün. Yani o dönemin Carbonari, Illuminati gibi örgütleriyle bağlantılı bu kişiler. Ve biz bu örgütlerin gerek Türk varlığına gerekse İslam varlığına tamamen düşman olduklarını biliyoruz. Yani İttihat ve Terakki'ye üye olanlar Osmanlı'nın saadeti için değil, felaketi için çalışan insanlar. Ve Abdülhamit hayatı boyunca bunlarla mücadele edecek, devleti sımsıkı ellerinde tutup o dört bir taraftan parçalamak isteyenlere prim vermeyecek. Tabii bunu yaparken o dönemin en büyük dünyanın süper gücü olan İngiltere ile mücadele etmek zorunda kalacak. Bu İngiltere, evet, bu İngiltere o dönemin süper gücü ve en büyük amacı Osmanlı'nın bütün topraklarını sömürgeleştirmek. Sömürgeleştirme kavramını duymuşsunuzdur. Sanayi İnkılabı'ndan sonra ortaya çıkan. Ve hemen hemen Osmanlı topraklarının bir kısmı hariç bütün Müslüman topraklar özellikle İngiliz sömürgesi altında. Osmanlı'yı parçalamak isteniyor. İki, o dönemde 1878 yılında çıkmış bir problem var. Aynen bugünkü PKK gibi. Nedir o problem? O problemde Ermeni terörü. 1878'de aynen bugünkü PKK gibi bir Ermeni terörü söz konusu. Hınçak ve Taşnak isimli iki tane Ermeni örgüt kurulmuş. Ve bunlar Osmanlı'dan Doğu Anadolu'yu koparmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hani bugünkü terörist faaliyetleri biliyoruz değil mi? Suikastler, bombalamalar gibi. Hatta ve hatta 1905 yılında bu Ermeni teröristler 2. Abdülhamit'e bile bombalı suikast düzenleyecekler. Çok fazla sizi yormadan kısa kısa birkaç anekdot anlatacağım. Tarih 1905. Yıldız Camii, Beşiktaş'ta biliyorsunuz, hemen Yıldız Sarayı'nın yanında. 2. Abdülhamit her cuma, cuma namazını kılmaya buraya gider. Ve Ermeniler sürekli onu takip ediyorlar. Caminin kapısından çıktıktan sonra faytonuna ulaşıncaya kadar 1 dakika 42 saniye gibi bir zaman geçiyor. Camiden çıkıp faytona bininceye kadar. Çok dakik bir insandır Abdülhamit. Hatta Türkiye'nin her tarafında saat kuleleri vardır. Hep o yaptırmıştır 2. Abdülhamit.
Ve 1905 yılında planlarını kurarlar. Çok büyük bir bombayı bir faytonun içine yerleştirirler ve padişahın faytonun yanına çekerler. Padişah her zamanki gibi cuma namazını kıldıktan sonra tam caminin kapısında görünür. Mikelyan isimli Ermeni terörist bombanın saatini çalıştırır. 1 saat 42, 1 dakika 42 saniyeden geriye doğru saymaktadır. Bu zaman sonra patlayacak. Fakat o gün hiç kimsenin beklemediği bir olay olur. İkinci Abdülhamit caminin kapısına kadar çıkar, birkaç adım atar ileriye, fakat daha sonra geriye döner, caminin içerisine geri girer. Çok enteresandır. Daha sonra Ermeni terörist bombanın saatini durdurmak için geri koşar ama bomba patlar, kendisiyle beraber 25 insanın paramparça olması durumu ortaya çıkar. Abdülhamit'i öldürmek istemişler. Bunun için çok büyük bir bomba kullanmışlar. Ama suikastçılar kendileri ölmüş. Abdülhamit kapıya kadar çıkmış. Daha sonra hiç yapmadığı halde o gün camiden içeriye girmiş ve hayatı kurtulmuştur. Abdülhamit sırlarla dolu bir padişahtır. Mesela şöyle bir olay var.